Videomuza hoş geldiniz. Ömer dizisi yeni bölümünde Şükran ve Tahir arasındaki gerginlik giderek artacak. Vicdanın ağır sözleriyle karşı karşıya kalan Gamze ise en çok ihtiyacını hissettiği anda Ömer'in ona destek olmaması Gamze'yi kahredecek. Gamze vicdanın ne kadar tehlikeli bir kadın olduğunu gitgide daha da iyi anlasa da kendini bir türlü Ömer'e duyuramamak Gamze'nin yaşadığı sıkıntıları daha da büyütecek. Öte yandan çalıştığı evde patronunun türlü kaprislerine maruz kalan Nisa, Engin'in Emine'ye karşı ilgisi olduğundan şüphelendikçe orada kalmaktan da vazgeçecek. Fakat kocasının verdiği sözle geride adım atamayacak. Vicdan ise Ömer'den kolay kolay vazgeçmeyecek. Gamze'yi bir engel olarak görüp onu saf dışı etmek için elinden geleni yapacak. Kimsenin beklemediği bir anda ise attığı adımla Ömer'i içinden çıkılmaz bir durumda bırakacak diyelim ve analiz tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayınız.